Anıl ve Gözlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat 1'de Fatalities ve Animalities'lere bakacağız. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Press the X buton. Bastık. Butona bas dedi. Şimdi Learn'a geldik. Fatalities'e geldik. Animalities de var. Şimdi karakterlerin Fatalities'lerine ve Animalities'lerine bakacağız ve puanlayacağız ona göre. Şimdi Liu Kang'la başlayalım.
Liu Kang, Baraka, Frost, Goro, the Chaosium.
Karşına da Albaraka'ya. Yardımcılar fark etmiyor. Map de fark etmiyor. Hemen hızlıca seçtik. Ha. Bakalım. Arkadaşlar bu arada oyun, bende açılmamış iki karakter var. Eğer bu videoya 500 like gelirse babam onları alacak. İddia koydu. Şimdi unlimited yap şunu. Çünkü bize zaman lazım.
Finish him.
Bam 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 bam. Bakalım ne yapacak. Oo, vurdu bir tane. Oo, şeyler yaptı. Mavi ateşle kırmızı ateş birleşti. O koparıyorlar mı? Uy, ortadan deldi. Çok iyiydi be.
Fatality.
Ben buna 7 verdim.
Liu Kang wins.
7 ya. 7. Aa, 7 deyince aklıma ne geldi? Cristiano. Bu da ön yüzü. Koy şunu. Tamam. Şimdi Retry Fatality. Şimdi Animalities'lerine ve Fatalities'lerine bakacağız.
Finish him.
Şuradan close. Aşağı aşağı sol aşağı üçgen. Aşağı sol aşağı üçgen. Bakalım neye dönüşecek. Uy, bir tane bu adam Harry Potter'daki kuşa benziyor bu. O sardı bir yakıyor. Yakıyor hem de nasıl yakıyor. Bayağı o ölüyor adam. Oo, külleri geldi. Ama bence küçük olduğu için içinden küllerinden çıktı.
Animality. Liu Kang wins.
Ben buna 4 verdim ya. Çok beğenmedim. Bakalım diğerine geçeceğiz. Hadi kardeşim bekleme yapma. Ne alsak ya? Bilemedim ki. Seni aldım. Seni seçtim Pikachu.
Johnny Cage.
Karşıya da ne aldım? Seni aldım. Sindel.
Sindel. Frost.
Yardımcıları al. Bunları al.
Goro.
Bakalım. Bu adamın özel gücü bence bir şeye benzer.
Treasure Chamber.
Güzele benziyor gibi. Şu an en yüksek 7 verdik.
Finish her.
Şimdi sağ sol aşağı üçgen. Bakalım ne yapacak? O aldı.
Talk about talent.
Talk about talent.
Meet Hollywood's newest star.
O Hollywood'un yeni starıyla tanışın diyor. O canlı yayındayız burada. O kafasını kırdı Sindel. Mezar yaptı şimdi. Adamın yüzünü presledi. Ya bir de öpücük atıyor.
Fatality.
30 bin izlenmiş. Benim videolar o kadar izlenmiyor.
Johnny Cage wins.
Bir tane 41 bin izlendi. Onun dışında pırt.
Şimdi Irtiar Fatality. Şimdi Animalities'ine bakacağız. Neye dönüşebilir ki? Sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ. Hızlıca yaptık. O köpek balığı kafası. O film mi? Shark Attack. Dönüştü. Abla yüzüyor denizde. Aa, köpek balığına dönüştü. Film ya bu. O aşağıdan kaptı. İkiye böldü. Ne yapacak?
Animality.
Uf. Bu arada az öncekine puan vermedik he.
Johnny Cage wins.
Bundan öncekine ben 7.5 verdim. Buna da 7 verdim. Character Select. Chapter Select'e gel. Döndü. <laughs> Bakalım. Şimdi ne seçsek? Şu güzel. Şu güzel Ghostface.
Ghostface. Sindel.
Ghostface bir tane korku film karakteridir.
Frost. Goro.
Bakalım.
The Hourglass.
Hop. Bakalım. Şimdi Unlimited dedik gene.
Finish her.
Aşağı sağ aşağı X. Ne yapacak bakalım. Geldi bir bıçağı boynuna geldi. Öldürüyor. Çok fena kesiyor. Aa, televizyon. Televizyondan izliyor biri. Aa, o da oynuyor. John Jake. Aa, az önceki adam. This bullshit. Oo, onu da öldürdü.
Fatality.
Oo, ben buna var ya 8.5'u bastım direkt ya. Çok iyi. Çok iyi, ben buna 8 veririm. Şu an şampiyon bu. Şampiyonun bence üstüne çıkamazlar. Şimdi şey yapacağız.
Finish her.
Sol sağ aşağı o. Sol sağ aşağı o. Bakalım neye dönüşecek ki hayvan? O bay. Ne baykuşu var. Bir tane kuş türüne geldi. İçini yiyor. Hop. O her yerinden kan çıktı. Kafasını alttan aldı kuş olarak.
Animality.
Bu arada bir gitmiş.
Ghostface wins.
Yani bir korkunç bir görüntü var. Siz boş verin. Ya, şimdi ne olsak? Bir tane karakter gördüm. O da bir film karakteri. Şu Omnihan. Ben bunu görmüştüm.
Omni-Man.
Karşıya General Shao.
General Shao.
11'de bunun adı Shao Kahn'dı. Evet, Shao Kahn.
Sector. Goro.
Bu sefer şunu seçeyim ya.
Cage Mansion.
Seçeyim. Bu güzel bir harita arkadaşlar. Ben bunu görüyordum. Düğün salonu gibi bir şey. Yıkılmış hem de. Bakın arkada ördekler var.
Finish him.
Aşağı aşağı. O seçti. O tren yolunu götürdü. Of. O içine girdi tren. Ölüyor, ölüyor. Bizim yüzümüze niye kan geliyor? Of. Oo, çok iyi. Yarısı kaldı. Kafasından ayrıldı. Ben buna var ya 7.5'u basarım.
Omni-Man win.
7.5 veririm ben buna. Kafası da şeye benziyor. Masum köylü. Küçük 5 yaşında annesiyle birlikte doktora giden çocuk. Şimdi animalisine bakacağız. Neye dönüşebilir ki animalisinde?
Finish.
Sağ sol sağ aşağı. Sağ sol sağ aşağı. Evet, ben ne yaptım? Sağ sol sağ aşağı. Sağ sol sağ aşağı. Yani niye olmuyor? Sağ sol sağ aşağı. Yakından mı yapacağız? Sağ sol sağ sol sağ aşağı. Abi ben anlamadım. Sağ sol sağ aşağı. Ben ne yapıyorum ya? Sağ sol sağ aşağı. Şöyle uzaktan mı yapacağız? Sağ sol sağ aşağı. Ha, uzaktan. Neye dönüşecek? Oo, bu ne? Neye dönüştü? Tövbe estağfurullah. Ezdi. Yiyor. Ağzına aldı. Uf, uf. Oo, bu güzelmiş. Hayvanı güzel ama bitirişi çok iyi değil.
Win.
O yüzden ben buna 6.5 vereceğim. 6.5 iyidir. Character select. Bu benim gece rüyama girer. Ama şimdi ne seçsek bilemedim. Ben Peacemaker seçelim. Bu da galiba bir film karakteri ama hangisi bilmiyorum.
Peacemaker. Booyah!
Sektör. Bu sektördeyiz, anladın mı?
Sector.
İnce ince espriler.
Chameleon.
Şunu alalım. Bu sefer bir karakter değişikliği.
Mavado. The Great Hall.
Şunu alalım. O kadınmış bu arada bu. Hadi bakalım. Welcome to Fatality Praise. Hadi bakalım.
Finish her.
Ve ses oldu. Garip bir ses. Ağzından örümcek çıktı. Kelebek çıktı. Kelebek. Küfür etti. Vurmaya çalışıyor. Arkadan adamı vuruyor. O bacağını vurdu. Gene küfür ediyor. Oo, sonunda öldürdü diyeceğim. Hala öldürememiş. Hop, yakaladı.
Fatality.
Ama bence bu kötü olmuş ya.
Peacemaker win.
Biliyor musun? 2 vereceğim buna. Çok kötü. 2. Şimdi animalitesinde bence bu kaplana veya çitaya dönüşebilir.
Finish her.
Sol sağ, sol aşağı, sol sağ, sol aşağı. O kartala dönüştü. O disco kartalı. O bacaklardan kesti. O silah çıkardı. Kartal silah çıkardı. O el bombası attı ve patladı.
Animality.
Bence güzel. Arkada da Amerika bayrağı.
Peacemaker win.
Türk milliyetçisiyim arkadaşım ben. O yüzden bir verdim Türkiye bayrağı olmadığı için. Bakalım. Yeni karakter ne seçsek? Bir düşünelim. Hala düşünüyorum. Buldum. Sapkarkon.
Scorpion.
Sapkarkon iyidir. Yanına da Cyrex. Cyrex diye mi okunuyor acaba?
Cyrax.
Yanına şöyle yardımdan gideceğim.
Janet Cage.
Jake.
Ferra.
Bir de şunu aldım. Harita bence random olsun ya. Random seç.
Corrupted Forest.
Oo, Fog diye bir harita geldi. Scorpion'da bence güzel bitirişler vardır.
Finisher.
Bu usta şey ateş ustası Scorpion arkadaşlar lakabı. Bir de Liu Kang var. O da ateş tanrısı. Oyunlardan. O gözünü deldi. Aldı öyle. Come here. Oo.
Fatality.
Fena değildi.
Scorpion wins.
Arkada da kendi posterini gösteriyor adam. Retry Fatality diyeceğiz. Animality. Neye dönüşebilir ki? Bence ateşli bir şeye dönüşür. Çok ateşli bir şey.
Finish her.
Sağ aşağı aşağı o. Sağ aşağı aşağı o. Bakalım ne yapacak? O. Oo. Kardeşim yengece mi ne dönüştü? O. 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 Kesti ortadan ikiye. Çok kısaydı be.
Animality.
3,5.
Scorpion wins.
3. Bu da buçuk. 3,5. Karakter select. Şimdi Sub-Zero. Sub-Zero'da benim en sevdiğim karakter Scorpion, Baraka bir de Liu Kang'dır ya. Çok seviyorum bunları. Sub-Zero'yu aldım.
Sub-Zero.
Ve de Noob Saibot'u aldım karşıya.
Noob Saibot. Janet Kano. Ferra.
Hadi bakalım neler olacak.
Tomb of the Dragon Army.
Aa. Bu arada kazanan hangisiydi ya? Ne bulamadım. Bakalım.
Finish him!
Sağ aşağı aşağı üçgen. Hairline falan yazıyor. O buz parçasını aldı fırlattı. O vurdu. Geri döndü. Kafası kandı. O. Ne oluyor? Oo. Bildiğin kafasını şey yaptı.
Fatality. Sub-Zero.
Ama bence Sub-Zero'ya yakışmaz bu. Kısa olmuş çünkü. Ama ben 3,5 verdim. Gene 3,5'dan kullanıyorum hakkımı.
Finish.
Sırada Animality'de aynısı ya bu. Tamam. Şimdi ne yapacak? Oo, mamuta dönüştü. Buz devrindeki hem de. Oo. Uf. İçine girdi. O bacağını kopardı.
Animality.
Animality ve bence bu 5.
Sub-Zero wins.
Hemen karakter select. Ani karar verin 5. Hadi son karakter arkadaşlar. Ne olsa valla çok iyi karakterler var da bence ne olsun biliyor musun? Quan Chi olsun.
Quan Chi.
Tanımıyorum ama gene bile bence güzel birine benziyor.
Cyrax. Janet Kano. Ferra.
Çok yakışıklı bir de.
Shang Tsung's Laboratory.
Keltoş. Hadi bakalım. Hadi güzel bir şey bekliyorum bundan. 8,5 birine vermiştim. Hangisine vermiştim hatırlamıyorum tam. Ha şey neydi ya onun? Şey işte.
Finish her!
Korku maskesi.
Ne uzunmuş be. O şey Ghost Face'e vermiştim. O cam koydu. Uf. Parçalara bölündü. Camları çekecek mi? Uf. Bütün vücutlarını gösterdi. Fen bilimleri dersi için bence güzel bir bitiriş. Şimdi hayvansal şeyine bakacağız. Animality. Bu bence neye dönüşür biliyor musunuz? Yılan olabilir. Yılan veya kurbağa. Kurbağa ne alaka ben de bilmiyorum ama. Sol aşağı aşağı o. Sol aşağı aşağı o. O bu ne? İskelet dinozora dönüştü. O 7 uf. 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 Bitirdi. O içine aldı bir de. Bence bu fena değil. Ben buna 6 verdim. 6 verdim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Bay bay.